Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, bugün Şanlıurfa ili Harran ilçesi Kuruyer Mahallesi Muhtarı Halaf Özaslan ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri ve bölgenin genel sorunları hakkında röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim öncelikle.
Sağ olun, teşekkür ederim.
E, kaç dönemdir muhtarız?
Üçüncü dönemdeyiz.
Üçüncü dönem seçildiniz.
Evet.
E, on yıl köy muhtarlığında hangi hizmetleri yaptırdınız muhtarım?
Vallahi hizmetlerimiz elimize geleni yapıyoruz. Elimize geleni.
Ne efendim? Elimize neler geldi efendim?
Yani yolumuz için koşturuyoruz, ağlıyoruz, yaptırıyoruz.
Evet.
Suyumuz için zaten köyün ihtiyacı, köyün sorunları elektrik, su, yol.
Yol. Evet. Bir de sağlık.
Evet. Bir de sağlık.
Evet.
Ha, sağlık konusundan şimdi e, göletlerimiz vardı. Göletlerimizi gömdürdük yani.
Evet. Çok güzel.
Evet. E, ondan sonra yollarımız da ufak ufak yaptırılıyor.
Evet.
Yani şimdi e, bu elektrik sorundan bir çok şeyimiz var yani. Sorunumuz var.
Evet.
Elektrikten dolayı sorunumuz var. Ha bir de yarın mesela Ramazan ayında bu elektrikler böyle kesintisi olursa yani bizim için çok e, şeydir yani.
Zor geçer.
Zor geçer, iyi değil. Ha bir de
Ne yani elektrik bu da elektrik hatları çok eski kalmış gördüğüm kadarıyla.
efendim, efendim bu bizim e, elektriklerimiz, ben iyi hatırlıyorum bizim köyümüze ilk başta zaten Harran'ın e, Harran Don Ali derler, bilmiyorum şimdi oğlum adı neydi bu Don Ali'nin?
Aynen aynen.
Şimdi Don Ali mi?
Aynı Dunali yani.
Durum Ali.
Ha, Dunali.
Eh, şimdi şimdi o zaman o zaman e, sayın vekilimiz vardı orada Don Ali'nin ağası olarak.
Durum Ali. O arkadaşla da röportaj yaptım evet. Evet. Evet.
Zaten köyüne elektrik çekmişti.
Evet.
bin dokuz yüz seksen ikide. seksende mi seksen ikide mi?
Evet.
seksen yıllarında.
seksenli yıllarda.
seksen yıllar.
Evet.
seksen yıllar.
Evet.
Şimdi o zamandan bu bugüne kadar tellerimiz aynı. O çekilen teller şimdi hala duruyor.
Duruyor. Evet.
Evet. İşte onlardan bazen sorun oluyor. Ondan sonra onun harici yani tel ve direkler duruyor, evet.
Yani otuz beş yıllık tel ve direkler duruyor sayın izleyiciler. Evet.
Ona, onların haricinde elektriklerimiz yani e, trafomuz yeterlidir.
Trafonuz yeterli mi efendim? Evet.
Trafomuz yeterlidir.
Ama direkler sağa sola yatmış.
Yalnız elektrikte, elektrikte esas ana elektrikte sorun var.
Hayır T D H merkezinde.
Evet. Kaç hane efendim bu e, toplam mahallemiz, mezralarımız, sokaklarımız desin?
Kökten kesiliyor. Mahallemiz, mahallemiz, köyümüz komple olarak şimdi benim burada kaldığım yer e, Küme Evler Kuruyer Mahallesi, Küme Evler bir sokak.
Evet. Sokak oldu, evet.
Şimdi evet, e, şu anda uğraştırıyorum. Bunu da resmiyete alınması için uğraşıyorum. Yalnız maalesef bilmiyorum yani hiçbir yerden bir güç alamadık.
Evet.
Belki sizin de sizin aracınız ile Belki alabiliriz yani bu yetmiş, hemen hemen yetmiş hane yakın burası küme evler olarak yani.
İnşallah efendim. Amacımız o. Bizim hizmet. Evet. Burada tak yetmiş hane.
Tek burası.
Diğerleri?
Diğerleri şimdi Ballıca olarak seksen beş doksan haneye yakın.
Evet.
Kuruyer merkez hemen hemen yetmiş seksen haneye yakın.
Evet.
Yani çiftlik mezrası e, yirmi otuz haneye yakın. Hemen hemen üç yüz haneye yakın, üç yüz, evet.
Yani üç yüz haneye yakın ev var. Evet. Nüfus ne kadar toplam?
Nüfus olarak şimdi e, ben geçen nüfusa gitmiştim.
Toplam tamam.
Nüfus müdürümüz e, bu şeyden önce, tayin olmadıktan önce bu İhsan Bey, İhsan Değirmenci.
Evet. Evet.
Şimdi Urfa Haliliye nüfus müdürlüğüne geçti. bin beş yüz on mudu?
bin beş yüz on.
bin beş yüz on nüfuslu ama bence tahminim yani daha fazladır.
Evet.
Çünkü böyle sohbet, muhabbetle böyle kurcaladı adam dedi bir bin beş yüz altmış nüfus bir köyün var dedi.
Evet.
İşte ondan dolayı e, ne diyeyim yani
Seçmen sayın ne kadar efendim? Seçmen sayın.
seçmen sayım e, yedi yüz küsur.
yedi yüz küsür. O zaman buranın nüfusu daha fazla olması lazım.
Evet.
Çocuk çok çünkü.
Daha fazla olması lazım.
Kaç çocuk var efendim?
Benim, benim yedi tane çocuğum var.
Evet. Yedi çocuk var. Az, az kalmış.
Evet. Beş oğlan, iki kız.
Allah bağışlasın.
Evet, öyle.
Evet. Allah bağışlasın. Evet muhtarım. Yani bu köyün son köyü muhtarısın.
Evet.
Tarihe geçtin.
Evet.
Mahalleye dönüştü. Tüm şehir yasasıyla köylerin tüzel kişiliği kapatıldı sayın izleyiciler.
Evet, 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 evet.
İlk mahalle muhtarı olarak da Halaf Özaslan muhtarımız seçildi.
Evet, evet, evet.
İşte biz de ne yapıyoruz? Muhtarlarımızı tarihe geçiriyoruz.
Evet.
Evet. on üç ayda hiç hizmet aldınız mı mahalle muhtarlığında?
On üç ayda.
Evet. on üç ay oldu.
Ne, ne, ne?
Mahalle muhtarı oldunuz.
Evet.
Mahallemize hizmet aldık mı efendim? İlçe belediyesinden ve Büyükşehir Belediyesi'nden.
Şimdi e, ara sıra
Hangi konularda dilekçe verdiniz?
e, dilekçe vermedik. Yalnız bizim sorunlarımız altyapı yok.
Altyapı var mı efendim? Altyapı yok. Ama altyapı artık yapılmalı.
Altyapı yok.
Mutlaka altyapı yapılmalı.
Kanalizasyon yok.
Evet.
Ha, şimdi e, aldığımız hizmet e, stabilizedir.
Evet. Az önce milletvekilinin ve şu anda adayın köyünden geçtik.
Stabilizenin
Altyapı yapılıyor yani. Orada, orada dahi geç kalmış.
e, bizim, bizimki, bizimki daha yok efendim. Bizim altyapımız yok.
Müracaat ettin mi efendim Şuski'ye?
Müracaat ettim.
Evet. Ne zaman ettin? Seçilir seçilmez mi? O Mart'ta seçildin.
Şimdi seçimden sonra.
otuz Mart iki bin on dörtte ettin. Ondan sonra ettin.
Evet, evet.
Çünkü altyapı yapılmalı sayın izleyiciler. Sokakların atık suları, evlerin atık suları hep sokaklara akıyor.
Her sokaklarda.
Pis görüntü oluşturuyor.
Şimdi, e, şimdi, şimdi Süleyman Bey, şimdi benim bu e, mahallemde gezebil, gezebiliriz.
Resim çekerken bile rahatsız oluyoruz. Çevre kirliliği. Evet. Kümelerde.
Kümevlerde.
Evet.
Bakın kümevlerde. Şimdi e, adam da zorunludur. Atık suyunu nereye atacak?
Nereye akacak? Evet.
Atacak yeri yok. Mecbur ya evin arkasında ya evin bir yanında ya da yani evin bir yanında derken dışında e, o koku hem kendisine hem komşusuna.
Hepsine.
Komşusu da aynı.
Kokuyor abi. Pis kokuyor bir de.
Kokuyor yani.
Taraftan geçin.
Vallahi bazen yani yollarda, yol ana yolumuzda zaten tek yolumuz var köyün ortasında.
Evet. Evet.
Yoldan geçtiğim zaman, yaya geçtiğim zaman vallahi midem ağzımdan çıkıyor.
Rahatsız oluyorsun değil mi? Evet işte bak sayın izleyiciler.
Çok rahatsız oluyorum. Yani çocuklarımız da bu işten tehlikelidir yani.
Araştırmacı gazeteci olarak
Tehlikeli bir iş yani. Evet.
evet yani muhtarım en güzel şekilde ifade etti yani. Midem ağzımıza geliyor dedi. Yani bir kok, pis koku var.
Evet. Evet. Pis koku var.
Bir de görüntüsü çevre kirliliği, yani bakamıyor insan.
Evet.
Arkadaşlar mutlaka altyapılar tamamlanmalı diyoruz.
Evet.
Harran ilçesinde on iki on üç köyün altyapısı yapılmış. Toplamda yüz yedi köy var. üç, üç tane merkez mahalle zannedersem değil mi efendim?
yüz yedi köy, evet. Evet.
Yani biz e, bu önce altyapıya önem verilmesini istiyoruz. Yani bu çağda artık altyapısız köyümüz kalmasın ama burada hep bütün e, bakıyorum aynı ortam var. Gerçi sırayla yapılacak belki. Biz sadece belediye başkanlarımızdan araştırmacı gazeteci olarak biz istiyoruz, halk da istiyor.
İnşallah, inşallah.
Ya bu dönem iki bin on beş yılında hangi köylerin altyapısı yapılması için projeye alındı? Bunlar açıklanabilir basın yayın yoluyla. Değil mi efendim?
Evet.
Muhtarlarımıza dilekçe vermiş, yazılı cevap verilebilir. Mahallenizin altyapısı bu yıl yatırım programına almalı. iki bin on altı yılında kesinlikle alınacaktır. Değil mi efendim?
Öyle bir söz almıştık yani.
Kim? Öyle bildirilmesi lazım.
Evet. Evet.
Çünkü altyapı yapılmadan parke taşları döşenmiyor sayın izleyiciler.
Döşenmiyor, evet.
Burası ova, Harran Ovası.
Evet.
Yağmur yağdığında çamurdan yürünmüyor.
Çamur.
Arkadaşım biri çok güzel kış ayında çekmiş.
Evet.
Yani araçların gidecek durumu yok. Bırak yayaların, bassan gömülüyorsun.
Evet.
Size daha sonra göstereyim güzel arkadaşlar.
Evet, aynen, aynen doğrudur.
Duyarlı arkadaşlarımız var.
Şimdi toprak kırmızı topraktır.
Kırmızı toprak yani basıyorsun gömülüyor yağmur yağdığında.
Evet. Su, su dökülünce üstünden zaten eriyor.
Evet. Evet.
Eridi mi zaten insan batıyor, araç da batıyor.
Yani. Evet. Evet sayın izleyiciler, işte dediğim gibi muhtar arkadaşımız da e, iyi bir arkadaşımız, güzel bir muhtarlık odası yapmış, modern çağı yakalamış diyoruz kendisine. E, diğer muhtarlarımıza da örnek olsun. Değil mi?
Tabii.
Yani işte birçok yerde bakıyoruz, lavabo, lavaboyu elli metre yüz metre ileriye yapmış.
Tabii e, Süleyman Bey, Süleyman Bey bu da e, tabii imkana bağlı yani.
Evet. Çağımızın gerekleri tabii
Yani
Tabii imkan
imkan da.
imkan olmadı mı nasıl
Evet.
olmayınca
yapacaksınız?
Evet. Beş tane aslan gibi evladım var değil mi?
şimdi
Sana yardımcı oluyor.
ya bin şükür tabii, tabii, tabii.
Evet. Allah bağışlasın.
Bir de e,
Allah razı olsun.
Evet.
Süleyman Bey, muhtarlara güvence sağlanılmıyor.
Bir, iki, üç,
O konuda da babam belki hatırlamıştır.
Şey yapacağız. Evet sayın izleyiciler, muhtarların sosyal güvenlik primlerini devlet yatırmıyor değil mi efendim?
S G K kartını
yok.
Evet.
yatırmıyor.
Biz bunun yatırılmasını istiyoruz.
Yatırım. Ya.
Göstereceğim az sonra. Onda konuda da
Evet, evet. Onu da, bunu da
Ayrıca e,
çalışmalarımız var.
aynı, aynı, aynı meslektaşım da muhtarım.
Evet. Genel genel seçimden sonra bu çözüleceğin sözünü size veriyorum ben arkadaşlar inşallah.
ayrıca bir şey daha var Süleyman Bey.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan e, Türkiye Cumhuriyeti'nin muhtarı benim dedi.
Bu
Konuna vakıf. E, yani sosyal güvenlik kapsamına muhtarlarımızın mutlaka alınmasını istiyoruz. Biz de tek hedefimiz şu anda bu. Muhtarlarla birlikte yürüyoruz zaten. İşte muhtarların sesini duyuruyoruz tüm dünyaya ve Türkiye'ye.
O konuda çözülecek inşallah. Muhtarların maaşı babam bilir.
Evet.
En son dört yüz yirmi dört yüz kırk lira civarındaydı. yüzde yüz artırıldı. sekiz yüz yetmiş beş lira oldu. Bak hepsinin ses kaydı var mevcut.
Zaten doğrudur.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve yerel idarelerden sorumlu, belediyelerden ve muhtarlardan sorumlu Sayın Hüseyin Tanrıverdi ile o zaman röportaj yaptık. İlişkilerimiz hep devam etti. Diğer milletvekilleriyle e, görüştük. Artı her muhtarın röportajına ekledik. Muhtarlara verilen aylık ödenekler çok yetersiz. S S K primleri yatırılmıyor. Efendim muhtar hizmet almak için elli kilometre, yüz kilometre, yüz elli kilometre yol gidiyor, geliyor. Muhtarın misafiri eksik olmuyor. Bir köye hizmet yapıldığında muhtar ağırlığı da karşılıyor. Bu da hep maddiyata dayalı diyerek güzel cümlelerle ifade ederek işte röportajlarımızda dünyanın arama motoruna atarak haklı bir şekilde muhtarların aylık ödeneklerinin artmasına da vesile olduk, aracı olduk.
Tabii, tabii. Aynen öyle. Doğru. Aynen öyle.
Ee, her şey yavaş yavaş birdenbire olmuyor sayın izleyiciler. Daha önce biliyorsunuz internet cep telefonumuzda var mıydı? Yoktu. Hatla geliyordu. Görüntülü görüşebiliyor muyduk? Görüşmüyorduk.
Evet.
Çağ gelişiyor yani. Çağın gereklerine karşı yani.
Tabii.
Değil mi efendim?
Tabii doğru.
Evet.
Aynen öyle.
Evet muhtarım. Ee, bu konuyu da değindik. Başka bölgemizin ne sorunu var? Oğlunuza da bir söz hakkı verelim. Buyurun efendim.
Bir de e, biz dışarıya çıktığımız için bazı mesela mahalle muhtarları olsun, köy muhtarları olsun, muhtarların yeri yapmışlar yani.
Evet.
Bir yazıhanesi, muhtarlık odası, bir de
Ha, muhtarlık odaları. <laughs> Evet sayın izleyiciler.
Tabii kurum odası, evet, kurum odası.
muhtarın sekreteri var.
Evet. Çok güzel.
Muhtarın mesela sekreter var. O olmadığı zaman işini işini görebilir. Halk yani zor durumda düşmemesi için işini görebilir.
Evet. Evet. Evet.
Yani bu talepler de
E, e, şoför müyüz, esnaf mıyız?
he? Ben mi?
Ne iş yapıyorsun?
Ben serbest çalışıyorum. Serbest meslek yani.
Evet.
Yani e, dışarı dediğim zaman mesela Antalya'ya gidiyoruz, İstanbul'a, İzmir'e çalıştığımız yerlerde genelde bunları görüyoruz. Muhtar mesela kendi yok.
Evet.
Oğlu veya bir sekreter var.
Tabii tabii muhtarın sekreteri var.
E,
Sekreteri var.
Evet, çok evet.
halk e, mağdur
Evet.
Sekreter
olmaması için
Merkez mahallelerde var sayın izleyiciler.
var.
he,
Merkez mahallelerde yani büyük şehirlerde, merkez mahallelerde ve büyük ilçelerdeki
Tabii.
yani
muhtarlarımızda doğru söylüyor var.
Merkez mahallelerde, merkez var.
İki tane sekreteri olanlar var.
Evet.
Çünkü nüfusu da orada fazla. Ee, yirmi beş bin, otuz bin. E, mesela Gülpınar Mahallesi'nde Adana'da arkadaşımız üçüncü, dördüncü dönem seçildi. elli beş bin nüfusu var. Yani bir muhtar mı sadece ona bakıyor.
doğrudur.
İki tane sekreter oturmuş. Doğru söylüyor. Odası var.
Ya mesela
Biz mutlaka muhtarlarımıza muhtarlık odası yapılmasını istiyoruz. Muhtarların misafiri geldiğinde ağırlayabileceği artı bilgisayar verilmesini istiyoruz. Böyle bir projesi varmış Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın. Dağıttığı zaman da biz bunu da kamuoyuna duyuracağız. Araştırmacı gazeteci olarak ben her sayımda bir muhtarda bu konuya değiniyorum. Muhtarlarımıza mutlaka bilgisayar verilmesini istiyoruz. Muhtar Şanlıurfa'ya gitmeden veya Harran'a gitmeden internet üzerinden dilekçesini yazıp göndermesini istiyoruz. Çünkü e, muhtarlarımızın yükü fazla.
Aynen.
Artı muhtarlarımıza biz ben e, şahsen e, aylık e, yakıt ödeneği verilmesini istiyorum en az.
E, iki yüz ya da üç yüz T L aralığında, çünkü uzak ilçeye, merkeze uzak olan köylerimiz var. Değil mi efendim?
Doğrudur.
Muhtarım e, yetkililer çağırıyor, muhtar gidiyor.
Doğrudur.
E, onun için ancak hep bunlar cebinden karşılıyor. Muhtarlara mutlaka yakıt ödeneği verilmesini istiyoruz.
Verilmesi lazım, evet.
Evet.
Verilmesi lazım yani.
Evet, verilmesi lazım.
Verilmesi. Çünkü e, Sayın e, Süleyman Bey, e, ben üçüncü dönem muhtarıyım.
Evet.
E, arkadaş da e, meslektaşım, meslektaşım.
Evet. Birinci dönem. Evet.
Şimdi benim muhtarlık mesela <coughs> bence, vallahi tam hatırlamıyorum yani.
Evet.
E, aldığımız maaş dokuz yüze yakın bence.
dokuz yüz bir lira yirmi beş kuruş. Evet, ben sana söyleyeyim.
Şimdi e, ben ayda üç yüz milyon yalnız Bağkur parasını yatırıyorum.
üç yüz yetmiş.
Evet. Onu değindik muhtarım.
üç yüz aylık.
Onu değindik.
Evet.
Se <clears throat> evet.
Bak ben yatırmıyorum, çocuk yatırıyor, yatırdığı için biliyor ha.
Evet. S S K primlerini devlet yatırmasını istiyoruz.
Yani şimdi yani biz bu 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 durumda biz mağduruz yani.
Bu konuda çözüleceğini söylüyoruz. Buradan evet. Evet. En güzel. Mağduruz diye muhtarımız diye baş, baş.
Tabii mağduruz ya.
Evet.
Mağduruz.
Evet.
Çünkü bizim kadar uğraşan yok.
Yok.
Bizim kadar bizim kadar yük kaldıran yok.
Hizmetin başladığı nokta. Evet. Doğru söylüyor bak.
Evet.
Neden dedi? Ne dedi? Sayın yine Hüseyin Tanrıverdi, AK Parti Genel Başkanlığı yardımcılığı yapan Hüseyin Tanrıverdi ne dedi? Muhtarlarımız dedi, demokrasinin kılcal damarlarıdır dedi.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Kılcal damarlarımız çalışmazsa vücudumuz çalışmaz. Yani muhtarlarımız çalışmazsa hizmet yapılmaz. Değil mi efendim?
Aynen öyle. Aynen, aynen.
Demokrasinin başladığı yer. Sayın izleyiciler, işte araştırmacı gazeteci olarak bugün de halkın sorunlarını yerel idarenin genel yapı taşı olan muhtarlar aracılığıyla Şanlıurfa ile Harran ilçesi Kuruyer Mahallesi Muhtarı Halef Özaslan ile e, kamuoyuna duyurduk. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz ve başarıların devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Başım gözüm üstüne efendim.